Aynı orada devam ki. İyi var, bedavadan noktandık. Eninde sonunda onu eridik yani, bir şey değişmiyor. Kim bana eridi? Deli bana niye vuruyorsun deli? Görmüştüm bir yerde. Adam içimizden geçti lan başlar başlamaz. Uyuzluğunu yaptı ha bu arada. Yalnız sersem attı gitti bize bilerek. Ya şu da bir uyuzluk var, anlamıyorum. Balık bizi tutturuyor balık. Lak diye ağzını aldı. Değişik bir şeydi ama olsun. Ha, bizim gibi vuramazsın ama hocam bize. Boşuna beklemeyelim orada. Çatışma burada dönüyor. Vurma ha. Vursaydı çok canımız gidecekti hocam. Aga be. O çok da avantajlı ki.
Zı işlemedi. Ya tutsaydı? Değişik bir oynuyoruz. Tam uyuz bu arada ya. İyi var benim işime gelir. Helal lan sana. Zayıf kapışmalarını seviyorum ya. Böyle oyuna fokuslansak yine sarıyor. Hissettim işte. Ondan almamış. Biz daha iyiyiz hocam. Oh mis. Buradan bir aşağı süzülelim. <laughs> Magnum attığımı görünce herhalde. O da onu aldı. Bak 10 saniye var. Oo, oo. Lan vurma. <laughs> Ben aldım. Bay bay.
Almıyorum lan.
Oğlum mavi takım bizi seviyor.
Abi yok, bende basmıyor.
Aga adamın OG pençesi var mavi takımda, haberin olsun.
Bal arkadaşla konuşuyorum lan.
Ha.
Sana demiyorum oğlum.
İyi lan, millete en azından bir ya da iki atabiliyor.
Abi yok, bende başlamıyor. Çık birader.
Ha?
Çık, bende başlamıyor birader.
Lan başlar başlar da.
Başlamıyor aga, AG'si lan bize.
Aga mavi takım bizi seviyor.
Ömer 101 gel, 101 aga.
101 mi? Hemen çıkıp geliyorum. Mouse'un hassasiyetim düşmüş.
Başlamıyor ki.
Aga adam AFK gibi ya.
Klanı alsana.
Bu odaya ben başlayamıyorum bu sefer. MS yok. Ama adam başlamıyor. Daha demin...
Klanı alsana.
Ne?
Klanı alsana aga beni.
Başvur kardeşim. Klan savaşı yapılacak birisi yok ki. Birisi daha şey yapmış ama.
Ne bu klan adı? Klanın adı ne?
Aga direkt benim şey arkadaşlardan bakarsan klana başvuru yapıyorum. Ben tek tek söyleyeyim istersen. İsmi.
Aga sen söyle, şu an kurt habercisine girmiyor.
Tam büyük T.
Dur bir dakika, gelsin ekran. Nereden arıyoruz oğlum klan adı ya?
Allah kahretsin ya, nasıl görmüyorum kardeşim. Oğlum bir tane çanta vermiş, çok taşaklı bir çantaya benziyor hocam. Kullanalım ya. Harbi daha taşaklı ha. Yeni çıkmış. Hocam bulamadım mı hala? Ozan, Ozan.
Hocam tam buldum. Turk.
T büyük Urkiş küçük U R K S H küçük.
Turkish.
F B I büyük. Yani Türk İş FBI oluyor.
Oğlum sen ismi ne amına koyayım? İsmi ne? Yavaş yavaş söyle aga. Türk iş ne? Türk iş'ten sonrasını söyle. Turkish.
FBI FBI yani. FBI büyük.
B, B, he bunu da var oğlum ya.
Ha, Türk İş FBI kardeşim.
O B, B, amına koyayım.
Şimdi aşağıda kaydol yeri var kardeşim. Oraya tıklıyorsun. Daha baş...
Oğlum bir tane var diyor lan. Aga neyse siktir et, yanlış yere geçtik. Boş ver ya. Ben bulurum şimdi.
Aga dur bak.
Hı. Tamam o da bu.
Ben sana... Lan.
Sen ben o
Allah kahretsin. Tamam. O da hemen arıyoruz. Ne tarafta? İnsan insan var. Bu olmaz. O da 117. Koş koş. Ama yer yok. Mavide başlasak ne olur bir el? Sıkıntı olur mu?
Ben seni arkadaş ekledim. Aga istiyorsan geç karşıma öyle atalım.
Aa diyorsun. Tamam. Hemen nerede bizim en hızlı karakter? Tamam gel Engin. Başlattım.
Yapıştır.
Yapıştırdım kardeş. Bak bir de bende bak tam set yok.
Dayka.
Ona göre yani.
Sıkıntı yok Dayko. Bize tam set değiliz oğlum.
Sen tam setsin oğlum. Bende bir tane sırtta dövme yok. Sırttakini kullanmadım. Bak bana geliyor ya.
Bu nasıl beni öldürdü lan? Just tatlı Dayko.
Aga adamda OG şey var. Oğlum bu nasıl öldürdü lan? Adamda OG pençesi var bu arada, haberin olsun.
Oğlum ölmesi lazım. Ondan ben az önce ona tek attım sonra beni kesmeye başladı.
Pençe taşşaklı hocam ya.
Oğlum bak hile abi. Aga lavuk hile.
Olabilir. Evet, full kafa atıyor. Kafa atarsa çabuk ölüyorsun da.
Benim kafa
Ay nasıl işlemedi? Aga be.
Oğlum lavuk hile.
Ya iyi ki içinde kurt. Bak ben sana tek atamıyorum.
Oğlum ben vuramıyorum ki. P4 gidiyorum baksana amına koyayım.
Sen beni alırsın bu arada. Ben sana tek atamıyorum. İyi vurdum.
Aga vuramıyorum vuramıyorum.
Bak alırsın beni.
Benim nasıl 21 canım kaldı amına.
Aga
Bak aga baksana bak hile aga hile.
adam hile aga, direkt kafa atıyor. Bu arada seni almam lazım. Sana öldüm. İyi bari.
Bak aga, aga çıkıyorum ben ya vurma hile amına koyayım ya.
Aga sizin takım daha fena mı? Lan çıkma. 35 saniye kalmış. Aha. Bir kurt uluma sesi duydum. Engin arkamda. Oğlum insana niye takla atıyorsun ki?
Ne yapayım oğlum?
Engin combo yapmış Engin'i.
Amına.
Sizin bir tane adam da güzel vuruyor ya.
Aga bunu
Bak ama paso attığı kafa yani.
bak amına koyayım bak. AD'mi düşürüyor orospu.
Şerefsiz bak benimle dalga geçecek ya. Lan son saniye zaten.
Bak bak nasıl vuruyor.
Isınmayla arkadaşlar, ısınma. Isınma.